Biz Türkiye'ye hep anavatan gözüyle baktık. Çünkü asırlardan beridir verilen mücadelede Türk halkı ve Türkiye Cumhuriyeti her zaman Kıbrıs Türk halkının yanında olmuştur bu mücadelesinde. Şimdi de öyledir. Pandemi döneminde gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşadık. Çok büyük sağlık konusunda sıkıntılı dönemler olmuştur. Her zaman Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yanımızda olmuştur. Gerek bir takım acil ihtiyaçların giderilmesinde, gerek aşıların temininde ve bilahare bütün süreçlerde hep istişare içerisinde olduk. Şimdi de bu ekonomik kriz dolayısıyla yine yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Yine Kıbrıs'ta biliyorsunuz 23 Ocak, yani geçmiş pazar günü bir seçimimiz olmuştur. Bu seçimde yeni bir parlamento seçilmiştir. Bu parlamento inşallah önümüzdeki 5 yılda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişmesi ve kalkınması için güzel ve önemli hizmetler verebilecektir. Cumhurbaşkanı olarak beklentim budur. Ve seçim sonuçları da gerçekten beni çok memnun etmiştir. Bunu da burada ifade etmekte fayda vardır. Çünkü bildiğiniz gibi bundan 15 ay kadar önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılan Cumhurbaşkanı seçimlerinden Cumhurbaşkanı seçilmiş ve bilahare Kıbrıs'ta artık yeni bir dönemin başlayacağını, çünkü federal temelde bir anlaşmanın mümkün olmadığını, yıllardır, belki 50 yıldan fazladır Kıbrıs'ta bir ortaklık cumhuriyetinin kurulması için Kıbrıs Türk halkı Türkiye'nin de desteğiyle elinden geleni yapmıştır, iyi niyetini ortaya koymuştur ama hiçbir zaman karşılığını bulamamıştır. Çünkü Rum tarafı daha fazla kendi hükümdarlıklarında, kendi egemenliklerinde belki Kıbrıs'ı ileride bir Yunan adası yapacağı hayaliyle, zaten biliyorsunuz 1960'tan önce hep öyleydi. Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak için Enosis'i, Akritas planını harekete geçiren ve bir bakıma Türkiye'yi de Doğu Akdeniz'den ve Kıbrıs'tan çıkarma siyasetini her zaman hedefleyen Rum tarafıyla yaptığımız çeşitli görüşmelerde, müzakerelerde anlayışlarının pek değişmediğini, dolayısıyla artık benim Cumhurbaşkanı seçilmemden sonra elbette Türkiye'yle de istişare ettikten sonra yeni siyaset, o yeni siyaset de işte yan yana yaşayan iki ayrı egemen eşit devlet. Böylelikle kuzeyde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti egemen bir devlet, her zaman Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerini en iyi şekilde sürdürmek suretiyle o Türkiye'nin bizim için garantörlüğü ve Türk askerinin Kıbrıs'taki varlığının caydırıcı güç olarak ne kadar önemli olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla yeni siyaset Kıbrıs Türk halkının gelecekte de güvenlik, barış ve huzur içerisinde adada yaşamasını temin etmesi ve aynı zamanda da tabii ki Türkiye'nin oradaki varlığı hem bizim güvenliğimiz için hem de 85 milyon bugün, yarın 100 milyon olacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin de Güvenliği ve elbette huzuru için çok önemlidir. Nitekim dün Kıbrıs'ta çıkan bir haberde Rumlar bazı yine emperyalist güçlerle füze savunma sistemlerini güçlendirmek için yeni füzeler almakta olduklarını öğrenmiş bulunmam üzerine hemen bir açıklama yaptım. Bu son derece yanlış ve şu anda Doğu Akdeniz'de olan gerginliği daha da artırabilecek ve unutmamalılar ki Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantörüdür. Dolayısıyla garantör olarak mutlaka bunlara vereceği cevaplar vardır. Zaten bildiğiniz gibi her vesileyle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da, Savunma Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar da Doğu Akdeniz'de ne Türkiye'nin ne Kıbrıs Türk halkının haklarını asla yedirtmeyiz diyerek gerekli mesajları her vesileyle vermektedir. Dolayısıyla Kıbrıs'ın konumuna baktığımızda Doğu Akdeniz'de gelişen konjonktürde gerek jeostratejik gerek jeopolitik gelişmelere bağlı olarak Kıbrıs'ın ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin statüsü ve değeri ve önemi her geçen gün artmaktadır. Dünya siyaseti ve bu bölgedeki yaşananlar işi bu noktaya getirmiştir. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha da güçlendirmek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yıllardır mücadele veren Kıbrıs Türk halkının refahını, mutluluğunu ve elbette müreffeh yaşamını daha da umutlu bir şekilde geleceğe taşımak için hep birlikte çalışmamızı bu anlayışla sürdürmekteyiz. Dolayısıyla Kayseri'de bulunmaktan tabii ki çok memnun olduğumu tekrar ifade ediyorum ama tabii Kayseri çok büyük bir şehir. Sanayisiyle, ticaretiyle gerçekten bana son verilen rakamlara göre 2 milyar dolardan fazla ihracatı ile bu önemli şehirde bizim ticaret odamız başkanımız, bizim sanayi odası başkanımız ve diğer sivil toplum başkanlarımızla sizlerle birlikte bulunmaktan memnuniyet duymaktayım. Çünkü aramızdaki ticari, ekonomik, kültürel her türlü ilişkinin geliştirilmesiyle bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de daha da güçlenmesi anlamında fevkalade değerli olacağını düşünmekteyim. Dolayısıyla bu ziyarete çok önem vermekteyim. Bir kez daha Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Rektörümüze ve diğer tüm Kayseri ilgili başkanlarına ve Kayseri halkına ve basınına çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.